Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım mini ev turunu göstereceğim. Bu arada ev giderse benim suçum. Şimdi o zaman arkadaşlar evimize girelim. Aha, umarım çıkabilirim. Evet, burada bir tane salon var arkadaşlar. Bu salonu ben yapmak için kendimi yırttım dün. Neden yırttım söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü iki yüz saattir bağlantı hatası deyip duruyordum. Ve burada şu anda ana baba odası. Burada bunu tabii ki de almıştım. Kullanmazsam olmazdı. Burası tuvalet. Maya'nın korkulu rüyası. Bu ne lan? Niye ağlıyorsun? Ben peki... Aa! Ama bacım, bacı su. Ama şey... Nasıl ya? Bacı su hayır silme. Hayır. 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 Bacı su silme. Bakayım bacı su sen kimdin? Unuttum seni bacı su. <laughs> Gitme, silme. Kendini gitme. P K X, ben P K X'i sileceğim diyor. Silme. Şimdi bağlantı hatası gider de. Burada mutfak bacı suyu var. Bir dakika kaydediyorum. Kaydediyorum bacı su. Şimdi burada da bir tane mikro, mik, mikro, evet mikro, mikrodalga var. Ve arkadaşlar burada da ocak var. Yukarıda da mikro, mikrodalga var. Bu mikrodalgayı uçan analar alabilir sadece. O zaman biz üst kata çıkalım. Burada bir bacısı var. Evet. Ve hem buz pateni yeri arkadaşlar hem de la. Evet, neyse ilk odama geçeyim. Burası benim odam arkadaşlar oyunda. Böyle yatabiliyorsun. Yatamıyoruz. <laughs> Lambayı açabiliyoruz. Burada arkadaşlar video gelmiyor. Çık özür dilerik. Burada arkadaşlar bir tane Hello Kitty'li şey var. Burada Hello Kitty oyuncağı ve Hello Kitty saati var arkadaşlar. Burada neler var bilmiyorum. Bok var. Evet. <laughs> Orada Hello Kitty oyuncağı vardı bu arada. Burası hem buz pateni hem oyun alanı. Woo! Bitti. Spiderman. Spiderman. Bir dakika. Uf, yaptım. Mutfağımız. Burada ne yeri var mesela? Mesela şöyle. Ablam nerede yatıyor? Buraya ablamın yerine yaparım. Mesela gece yatarken çok korkunç. Gidiyorsun. Oyuncak bölümünden gidiyorsun. Ama tek oynamak istiyorsun.
Oynayamıyorsun. Sonra o içeceğini içiyorsun buradan. Suyunu alıyorsun, içiyorsun. Sonra da zıbarmaya gidiyorsun. Evet, zıbarma. Evet, şimdi bu videomuz bitti arkadaşlar. P K X'yi sileceğim diye. Aa, ya hayır. Bir dakika.
Seni ananı.
Evet, video ya. <laughs> Yapamam. Ağlayacağım. Ben kendim yapmak için yırttım haberim var mı size bu videoyu yapana kadar? Neyse arkadaşlar, ben açana kadar burada hızlandırarak konuşacağım. Niye siliyormuş? Ben niye siliyorum bacım? Bacım niye siliyorsun bacım? Bir dakika şu bacımın yanına gideyim de. Bir dakika bir bacıma. Şu bacımla bir dertleşeyim.
Ne kadar güzel. Gitmiyor. Çok güzel. Bozuldu. Hem tabletimin ekran koruyucusu çıktı. Hem oyun bozuldu. Hem bu oyuna Flickr diye bir bok geldi. Hem oyundan bok gibi oldum. Hem arkadaşım P K X'leri siliyor. Hem bir ev yapamadım. Kendimi ev, ev yapmak için kendimi yırttım. Her şeyi yaptım. Kendimi yırttım. Azıcık bir abone olursunuz ya. Oluyorsunuz ya. Neyse ben videoyu, videoyu bitireceğim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. P K X ekranında videoyu bitiriyorum bu arada. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı